Bütün sanatseverlere iyi günler. Bugün Ressam Mehmet Kanık arkadaşımızın atölyesini ziyaret ettik. Oradaki çalışmalarını izledik ve hatıra olarak da kendisine bu videoyu hazırladık. Son günlerde Beşiktaş Belediye Başkanı Avukat Murat Hazinedaroğlu'nun bir portresini yapıyor. Bu portreyden Hazinedaroğlu'nun hala haberi yok. Bu videoyu seyrederse ilk defa haberi olacak. Yani başarılı bir çalışma. Kendisi de zaten Beşiktaş sınırları içinde sanat atölyesi. Yakında bir sergi açacak olan Mehmet Kanık arkadaşımız klasik otomobilleri seri olarak yapmaya başladı bu bir iki ay içinde. iki bin on yedi içinde bir sergi düzenliyor. Yüzün üzerinde bir tabloyla bir sergi gerçekleştirecek. Hayırlı olsun diyelim. Yani sanatçılara sahip çıkmıyoruz. Toplum olarak sanatçıları ben günümüzdeki tarım sektörüne benzetiyorum. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi ürünler pazarda on lira, beş lira <clears throat> ama köylü bu on liralık üründen bir lira zor alıyor. Yani köylü sömürüldüğü gibi sanatçılar da sömürülüyor. Medeni toplumlarda böyle değil. Yani biz de ne kadar medeni olduğumuzu buradan kendimize hesaba çekebiliriz. Mehmet Kanık imitasyon, yani dijital olarak kopyası yapılan en yoğun kopyası olan ressamlardan, klasik ressamlardan biri. Fakat sağlığını kanser hastası kendisi. Yani bu hasta halinle dahi emeğinin karşılığını alıyor diyemeyiz. Yani kanser tedavisi şimdilik başarılı geçti. Florence Nightingale'in sahibi Nurten Hanım destek oldu kendisine. Aynı zamanda Nurten Hanım da Mehmet Kanık'ın öğrencilerindendir.
Bu Mehmet Kanık'ın dünyası bu. Eski arabaları da sever. Kendisi gençliğinde oto elektrikçiliği yapmıştı. Burası da çeşitli sergilerde çekilmiş resimleri, arkadaşları, gazete haberleri. UNESCO sanatçısı unvanı var Mehmet Kanık'ın. Alaylı olarak Türkiye'de hiçbir eğitim, okul yüzü görmeden böyle bir klasik sanatçı olan bir arkadaşımız. Hayatı Süleymaniye Küçük Pazar'da geçti. Mehmet Kanık, çoğu kişi bu Mehmet Kanık'ın kanserden önceki fotoğrafları. Yani önce bir kanser tedavisi oldu. O arada yüz felci geçirdi. Sağlık diliyoruz arkadaşımıza. Fotoğraflar genellikle sergilerdeki kokteyllerden çekilmiş. Bu bayan da Nurten Hanım, Florence Nightingale'in sahibesi. Kendisi resim çalışmalarını bu atölyede yapıyor. Çeşitli sergi ve misafirlerinin fotoğrafları. Sanatçılara yaşarken değer vermeyi öğrenmeliyiz. O zaman çok daha büyük eserler çıkacaktır ortaya. Köylümüze de sanatçımıza da değer vermek umuduyla halkımızın bilgisine sunuyoruz. Buradan sonrası da fotoğraf bazında bir slide seyredeceksiniz.
Arabaların plakasını da otuz dört Mehmet Kanık bin dokuz yüz elli yedi yapmış. Bütün arabaların plakası aynı. O da enteresan. Bunlar çalışmalarının bir kısmı. Bütün Amerikan klasik arabalarını yapacak galiba. Oldsmobile'leri çok seviyor. Oldsmobiller de gerçekten tank gibi arabaydı ve aksesuarı çok fazlaydı. Milletin dilinde Cadillac'lar vardır ama Oldsmobiller bir efsanedir. Evet. iki bin on yedi Mehmet Kanık. Son yaptığı tablolarından biri.